Oha, Immortal geldi. Bu arada gitgide yavaşladık arkadaşlar. Kanatın etkisi, oksijen falan mı azaldı? Ne oldu bize? üç, iki, bir. Oo! Herkese selam arkadaşlar. Biliyorum uzun zamandır yoktum ama Roblox sevenlere bir müjde olarak tekrar geldim. Bugünkü oyunumuz Tırman ve Zıpla. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik gördüğünüz üzere. Şöyle bir Eyfel Kulesi ve sonsuza kadar uzanan bir merdiven bizi karşılıyor. Bu arada gençler, kanala abone olup bir sonraki videoda hangi oyunu görmek istediğinizi yorumlara yazarsanız kendi yorumunuzu göreceksiniz. O zaman devam edelim. Oyunun mantığı basit. Tırmanacağız ve aşağı düşüp para toplayıp buradan petler açıp işte petleri daha güçlendirip diğer bölgelere geçme mevzusu. Büyük bir ihtimal var. Hemen şurada bir spin varmış. Bu neymiş? Spin neymiş? Oo, güçlü pet verecek büyük ihtimal. Çevirelim de bize çıkmaz ya böyle şeyler. Hiçbir zaman da çıktığını görmedim. İyi iyi, luck potion çıktı. Bunu ileride kullanırız ve gördüğünüz gibi arkamızdaki kuleye çıkıp para toplamaya başlayalım. Hemen şöyle merdivenden çıkalım ve sağda gördüğünüz gibi jump down to get yazıyor. Burada çıktıkça kazanacağımız miktar yazıyor. dört, beş, beşte atlayalım. Hop, on beş paramız oldu. Buradan pet açmak için iki yüz istiyor. Oha. Bayağı fazla istiyormuş. O yüzden bayağı tırmanacağız gibi. Burada wing varmış. Wing alıp speedimizi artırabiliyormuşuz. İyi, otuz yapalım. Şöyle bir hemen diğer kanatı alalım. Kanatı. <laughs> Arkadaşlar ben bayağı bir çıktım bu kanatla ve şurada free gift vardı. Bu free giftleri alınca bir sürü ödül veriyor. Bunu kayıt almamışım orada, biraz amatörlüğüme bakın. Şöyle iki x altın veren çok güzel bir pet verdi. Yani iki kat kazancımız olacak. Bu arada gitgide yavaşladık arkadaşlar. Kanatın etkisi, oksijen falan mı azaldı? Ne oldu bize? Aha, iki yüz elli oldu, atlıyorum. Hazır mıyız? üç, iki, bir. Hop! Çok iyi. Ah, kafam kırıldı. <laughs> Neyse, yedi yüz elli paramız oldu bir anda. Gidelim kanat falan alalım bari. Bir diğer kanat seksen beş. Aç babali. Kanatta Batman olduk lan. Hemen şöyle diğer şey. Bunu da açabiliyormuşuz. Oha. Evet arkadaşlar, tam bir melek olduk. Cennete doğru uçmaya devam edelim. Şu yüz x diyor. Hadi oyuna destek olsun, alalım. Bu arada Bubblegum Simulator videosu gelecek. Bubblegum Simulator Infinite hatta. Onun videosu gelecek arkadaşlar. Onu da video çektim aslında ama ne olduysa kayıtlar silinmiş. Onun da güncelleme videosu gelecek. Merak etmeyin. Bu arada hemen işimiz kolaylaşsın. Videoda hızlı hızlı ilerleyelim. Hem de oyuna destek olmuş oluruz. Gördüğünüz gibi şöyle zombi chicken'ın üstüne, yani tavuğun üstüne binmiş bir şekilde. Ve acayip deli gibi para kasıyoruz. Şuna bak. Oy. Hemen aşağı atlayalım o zaman. Bakalım kaç paramız olacak. sekiz bin paramız oldu. Hemen gidelim şöyle. Şuna geçelim. dört, dört. Oo. Şekilmiş ha. Bir sonraki kanat yirmi üç bin istiyor. yüz x'lik petimiz var. Bu arada iki yüzlükten bir tane açalım. Bakalım gücü neymiş. Dolandırılmış da olabiliriz. Bilmiyorum. Legendary geldi tekte. Allah Allah. İlk defa tekte Legendary'i çıkarttık. Sonumuz ayrı olur arkadaşlar. Neyse, dediğim gibi Bubblegum Simulator Infinity videosu gelecek. iki Mayıs'ta büyük güncelleme var.
O videoda her şeyi kasılmış bir şekilde göstereceğim. Dediğim gibi kayıtlar elimden gitti. Zaten olmaması daha iyi oldu. Ben çekseydim geç çekmiş olacaktım. Orada da arkadaşlar tüm Game Pass'leri aldık ve tüm adaları falan geçtik. Neyse şöyle oyunumuza devam edelim. on üç bin para ve soldan yükselişe bakın. Bayağı ilerledik şu an. Acayip ilerledik. Hemen şöyle çıkalım çıkalım çıkalım. Böyle arkadaşlar elli bin olmuş. Aşağı atlayalım. Kaç ver? yüz on bin paramız oldu. Yalnız kanat güzelmiş. Neyse şöyle bir diğer kanadımızı alamıyoruz. Bu kadar mıydı? Aha biri paraşütte. Amcaoğlu in in aşağı. Şöyle tekrar bir kırk K yaptık. En aşağı doğru atlayalım. Güm. yüz altmış sekiz bin diğer kanadı alacağım babali. Direkt diğer kanadı alalım bakalım. Bunun arkadaşlar biz şöyle gidelim. En üste kadar çıkmaya çalışalım. Evet arkadaşlar, Eyfel Kulesi'nin en üstüne bayağı az kaldı. Acayip yavaşladım. Çıkabilecek miyiz? Çıkabilecek miyiz? Acayip yavaşladık. Acayip yavaşladık. Vallahi billahi acayip yavaşladık. Kule böyle bitmez. Hemen aşağı atlayıp diğer kanadı alalım. Sonra çıkmaya çalışalım tekrardan. Bari şu iki yüz K'la pet açalım. yirmi K'lık petlerden açalım bari. Para gelme miktarımız falan alsın ya. yüz K işi. Abi yine Legendary geldi. Bu oyun çok şanslı. Harbi bir şey. Abi daha Legendary çıktı. Oğlum ben mi şans? Evet arkadaşlar, dokuz Robux'umuz boşa gittiğini buradan anlıyoruz. seksen bir katmış değerleri. Yani şimdi dehşet para kazanacağız yalnız ha. Hop güm. E abi şaka mısın sen ya? Neyse biraz pet açalım da evolve falan yapalım bunları. Oha, Immortal geldi. Bu arada ezan okunuyor. Ezan bitsin geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ezan bitti. Hemen şöyle daha temin Immortal pet çıkarttık. Gücüne bakalım diyecekken üç yüz yirmi gücü mü var? Oha. Hemen çıkmaya başlayalım. Acayip dehşet para kasmamız lazım şu an. Evet arkadaşlar, şöyle bir milyonluk Ege almak için bir milyon para biriktirdim. Yani bu oyunda anlaşılmış üzere olacak ki petler bayağı güçlü. Yine Legendary geldi. Oha! Yani bizim Robux aldığımız pet çöp oldu arkadaşlar. Oha, <laughs> gelen paraya bak. Yuh! Bu arada bu para bize hayliyle yeter. Bir aşağı atlayalım, şu bir milyonluk petlerden açalım da bayağı güçlü olalım. Beyler bu hızla bile galiba çıkacağız. En tepede bir şey var galiba. Bunların ismi neydi ya? Uydu. Neyse buraya kadar izlediyseniz uydu yazın yorumlara da buraya kadar izlediğinizi anlayalım beyler. Aha, en üste çıktık. Ama burada biri var, gözetliyor burayı. Ama artı bir win alıyoruz. Aşağı atla ve tekrar gel. Böyle on tane yapıp diğer bölgeye geçeceğiz değil mi? Uğraştır babamı, uğraştır. Çok saçma. Nereye geldik lan? <laughs> Oyun dışına çıkmışız. Saçmalığa bak. Aa, harbi görünmez duvar, gidemiyoruz. Ya Allah'ım yarabbim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dokuz tane win yaptım ve son win için sizlerle birlikte çıkmak istedim. Gördüğünüz gibi yeni bir kanat aldık. Bu arada kanat aşırı karakterimle uydu. Gerçek hayatta da bu kanadı alsam mı falan. Ben böyle mor tarzı renklere, neonumsu tarzı renklere bayılan biriyim.
O yüzden çok sevdim. Hemen şöyle son kez Eyfel Kulesi'nin üstüne sizlerle birlikte çıkıp diğer bölgeye geçelim ve videomuzu yavaştan sonuna doğru gelelim. Diğer bölgede ne olacağı hakkında hiçbir fikrim yok. Sizce diğer bölgede ne var? Şu an durdurup onu da yorumlara yazabilirsiniz. Hadi bakalım şöyle en üstüne çıkalım. Evet arkadaşlar, Eyfel Kulesi'nin en üstüne geldik. Son winimizi de şöyle alalım ve hemen aşağı atlayalım. Bu arada petlerimizi de şöyle yaptım. Şöyle Mysterious çıktı. bir milyonluktan ve dört K e, coin sağlıyor. Bence gayet güzel. Hemen şöyle World Key'e geçelim. Oha, neredeyiz? Hayda, bu sefer binanın tepesine tırmanacağız. Ama bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Devamını istiyorsanız yorumlarda bunu belli etmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.